Kırşehir'in Kaman ilçesinde Kaman Belediyesi ve Kırşehir Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü'nün organizasyonuyla yirminci Ceviz Kültür ve Sanat Festivali düzenlendi. Kaman ilçesi Türkiye'nin her yerinden binlerce ziyaretçiyi ağırladı. Festivalde görücüye çıkan Kaman cevizi üreticinin yüzünü güldürürken lezzetiyle de damaklarda güzel bir tat bıraktı. Festival kapsamında Kaman Cevizi konulu bir panel düzenlendi. Kırşehir Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü Tarımsal Altyapı ve Arazi Değerlendirme Şube Müdürü Ersin Övülmüş'ün başkanlığını yaptığı panelde Profesör Doktor Seyit Mehmet Şen ve Ordu Üniversitesi Ziraat Fakültesi Öğretim Üyesi Turan Karadeniz, ceviz tarımı ile ilgili olarak üreticilere önemli bilgiler aktardı. Festivalde başta ceviz olmak üzere yöreye has ürünlerin sergilendiği ve satışının yapıldığı pazar da kuruldu. Pazarda ceviz ve diğer ürünlere ilgi oldukça yoğundu.
Çok memnunum festivalden. Çok iyi oluyor. Çok güzel oluyor. Ürünümüz fiyatlı oluyor, para yapıyor. Bir şeyler öğreniyor. Festivalden memnunuk. İyi oluyor. Baksana kalabalığımıza, çok güzel.
Festivalimiz güzel. Faydasını görüyor. Elbette büyük bir pazar kuruluyor buraya. E, etraf çevre illerden gelenlerimiz oluyor, misafirlerimiz oluyor, tanıtılıyor. Her tarafından, Türkiye'nin Antalya'dan buraya gelip soranlar, görenler var.
Teyze, nasıl geçiyor festival?
İyi geçiyor.
Nasıl satış oluyor mu?
İyi oluyor oluyor iyi.
Festivalin nasıl katkısı oluyor mu sizin bu ceviz üretiminize? Biraz anlat bakalım.
Oluyor. Oluyor oluyor oluyor. Oluyor, niye olmasın? Satıyor.
Her sene geliyor musunuz?
Tabii her sene geliyorum. Allah nasip ederse.
Profesör Doktor Seyit Mehmet Şen ve Profesör Doktor Turan Karadeniz ceviz bahçesinde uygulamalı eğitim verdi.
Güzel olan doğru kalem seçmek kaydıyla iki göz yeter. Yani şimdi bitki, yani şöyle söyleyelim. Her bitki parçası aynı söğüt dalı gibi köklenir. Ama köklenecek kadar yaşamak kaydıyla köklenmeden ölür. Oldu mu? Her taktığınız aşı kalemi mutlaka tutar. Ama tutacak kadar canlı kalmak kaydıyla. Onun için canlı kalmaz. Onun için ne yapacağız? Mesela orada Turan Hoca'nın gösterdiği şeyde, ya şimdi bu dönemde artık aşının üzerine Arif Bey de burada, yani şeyde toprak konmaz. Aşı macununun özelliği nedir? Yara, yaradaki su kaybını önleyecek. Bunun için aşı macunu çatlamayacak.
Kırşehir Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü Tarımsal Altyapı ve Arazi Değerlendirme Şube Müdürü Ersin Övülmüş, son yıllarda Kaman'da ceviz tarımının oldukça geliştiğini anlattı.
Kaman'da Ceviz Festivali yirmi yıldan beri kutlanmakta. Bu yıl iki bin on bir yılında yirmincisi kutlanıyor.
Ceviz Festivali'nin ilçemiz ekonomisine, tarımına, özellikle ceviz tarımına ciddi katkıları var. Bu çerçevede üreticilerimiz ürettikleri ürünleri pazarlıyorlar. Cevizle ilgili değişik yarışmalar yapılıyor. En iyi ceviz yarışması, en iyi bahçe yarışması. Bu yarışmalarda çiftçilerimiz özendiriyor. Ayrıca özellikle bizim en fazla önemsediğimiz kısım da cevizle ilgili panellerimiz düzenleniyor. Çok değerli, birbirinden değerli hocalarımız panelimize katılıyor. Çiftçilerimize cevizle ilgili önemli bilgiler veriliyor. Sorunlar, sıkıntılar tartışılıyor.
Profesör Doktor Turan Karadeniz de ülkemizde son yıllarda ceviz tarımının hızla geliştiğini ve ülke ekonomisine önemli katkı yaptığını vurguladı.
Sert kabuklu meyveler içerisinde fındıktan sonra en fazla yetiştirilen ürün ceviz. Ee, yıllara göre değişmekle birlikte ortalama yüz otuz yüz kırk bin ton ülkemizde ceviz yetiştiriliyor.
Şimdi programımız ne?
Ancak bu toplam
Yirmi
Yemek?
e, yekünün içerisinde standart olarak yetiştirilen ismine
Sonra yemeğe e, şeye gidiyor köye.
Yok canım.
e, münhas olan çeşit sayısının miktar olarak çok az olduğunu bilmekteyiz.
Kayınvalidem bize şey, kayınvalidem yazlar köy, köye geliyor da orada bize mezar falan hazırlamış.
Dolayısıyla Anadolu'da çöğür olarak ifade edilen e, tiplerle bir üretim söz konusu.
Vallahi şey yaptı ya. Sağ olun yani.
Son on beş yirmi yılda e, ülkenin birçok yerinde ıslah edilen çalışmalar sonucunda bulunan yeni e, çeşitlerle kapama bahçeler tesis ediliyor.
Ya şey değil de o direkt şey. Kızlar nerede yiyeceğiz?
Bu e, yörelerden birisi de Kaman. Bugün Kaman'dayız.
Kayınvalide eğer şey hazır değilse şey yapıver.
E, gerçekten güzel kapama bahçeler var.
Olmadı.
Ama e, yetiştirdiğimiz yüz otuz yüz kırk bin ton e, cevizin e, yetişmediğini, iç tüketime yeterli olmadığını, dolayısıyla çevre ülkelerden e, ve Amerika'dan ceviz ithal ediyoruz.
Gene ziyaret edelim.
Tabii bu bizi üzüyor. Çünkü biz cevizin ana vatanı e, durumundayız ve ana vatanı ülkeler arasında yer alıyoruz. Ülkemizde binlerce yıldır ceviz yetiştiriliyor ama standart üretimin ismine doğru verimli çeşitlerle üretimin e, son yıllarda farkına vardık. bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra farkına vardık ve ülkemizin e, birçok yerinde şu an e, üniversitelerde, araştırma enstitülerinde ceviz ıslahı çalışmaları yürütülüyor. İşe, ileride inşallah bu e, yeni çeşitlerle kurulan bahçelerle bu açık kapatılacaktır.
Turan Karadeniz ayrıca cevizde aşılamanın önemi konusunda üreticilere önemli uyarılarda da bulundu.
E, tabii e, bu üretimi e, hızlandırmak için standart çeşitlerle e, fazla bir ürün ortaya çıkartmamız gerekiyor. İthalatı en azından durdurma adına. E, çöğür ağaçlarıyla, aşısız ağaçlarla kurulu bahçeleri bir an önce e, kökü ve gövdeyi kullanarak e, çevirme aşılarıyla çevirmemiz gerekiyor. Bugün e, Çorum, İskilip yöresinde çok yaşlı ağaçların ana dalları kesilerek kakma aşı metoduyla gövde ve kök kısmı zayi edilmeden e, hızlı bir şekilde dönüşüm e, sağlanıyor. Bütün e, ülke genelinde e, Özellikle Mart-Nisan aylarında e, ismi bilinmeyen, verimsiz, e, kalitesiz ağaçları, e, tip olarak ifade ettiğimiz şöğür ağaçlarını standart çeşitlerle çevirdiğimizde çok daha hızlı bir şekilde taç oluşturarak e, çok daha e, hızlı bir şekilde e, verime geçebiliyor bu ağaçlar. Bunu ben üreticilere tavsiye ediyorum.